Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar testere oldum gördüğünüz gibi. Testere olmam nasıl olmuş arkadaşlar? Evet, testereyim ben. <laughs> Yeni maskem. Yeni maskem. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de mesaj çekmek, zıplama challenge karışımı bir şey yapıyoruz. Yine mesaj çekmek bölümü arkadaşlar. Mesaj çekmek serisinin dördüncü bölümü geçen sizden toplamda altı like istedim. Abi yedi like geldi. yedi like. Düşünebiliyor musunuz? O yüzden mesaj çekmenin dördüncü bölümünü çekiyorum. Bu sefer de arkadaşlar yine beş aşamalı zıplama challenge'da mesaj çekmek serisinin karışımı bir şey. O zaman hadi videoya geçelim. Arkadaşlar geçtik videoya. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? İlk mesajımıza bakalım. Ee, yastığın üzerinde sekiz kere zıplayamazsan çok yüksek bir yerden tek ayakla atlamaya çalış. Tamam. Ya kaç? sekiz mi o? sekiz sıfır mı? sıfır sekiz. seksen. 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 Oha. Yani oha çüş yok diyeceğim ama ayıp olur şimdi. Neyse. Abi kaldıramıyorum. Çıkmıyor. İşte bu. At. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Aa, bacaklarım çok ağrıyor. İkinci aşamamız. Arkadaşlar bakayım. İki yastıklı katta zıplayarak koltuğa zıplamayı dene. Yaparım. Yaparım yani. Yaparım kardeşim. Yaparım kardeşim. Kardeşim. Yaparım kardeşim. Yaparım. Yaparım. Biz delikanlıyız oğlum. <laughs> Delikanlı düşüyordu az kalsın. Evet. Koydum hepsini. Şimdi zıplayacağım. Hadi bakalım. Hop.
Oo. Arkadaşlar kamera düştü. Ya özür dilerim. Kamera düştü. Kamera niye düşüyorsun? Düşmeseydin. Hemen üçüncü aşamamıza geçelim. Üçüncü aşamamız ne biliyor musunuz? Tabii ki de kamera nereye düştü biliyor musunuz? Böyle düştü kamera herhalde. Görmedim ama herhalde öyle düştü. Evet evet öyle düştü. Evet kesin böyle. Boş verin onu. Evet. on sekiz defa on, on sekiz ben onu on altı aslında. Tamam hadi on altı. on altı, on altı ama ben on sekiz demişim. Şimdi normal on altı. on altı defa arda arda basket atamazsan öldüm. Çok yüksek bir yerden yastığa atla. Vallahi yapamam. on altı kere arda arda hiç düşürmeden, hiç atamamazlıktan nasıl yapayım hiç düşürmeden. Neyse. Çok yüksek bir yerden atlıyorum. Uh. Oh. Oha nasıl atlayayım lan? Oha ölürüm lan. Ölürüm abi. Ben atlayamam ki. Has. Ben ölürüm has. Atlayayım mı? Al, al. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Bu arada buradan ee, selamlar olsun Ece ablaya. Ee, bugün konuşmuştuk. Tabletimi yaptırmaya gittik. Ece ablaya buradan selamlar olsun. Ee, videomu şu an izliyorsa Ece abla bir like'ını alırım gerçekten. Bir daha abone olmuştun zaten. Ece abla bir like'ını alırım. Anladın mı? <laughs> Oo, Ece ablaya selamlar. O zaman hadi atlamaya devam edelim. Atlayamadım çünkü. Bu arada ben kamerayı düşürmemesi için şöyle yastığa koyayım ki kamerayı düşmesin abi kamera. Ah. Atladım lan. Atladım. Oo, hemen üçüncü aşamaya. Üçüncü aşamamız. Yanında zil çalıyor lan. Bir dakika ben videoyu durdurup geliyorum. Kapıyı açacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, kapıyı açtım. Ve hemen dördüncü aşamamıza geçelim. Lim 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 lim. Dördüncü aşamamız. Çok yüzüne çirkin bir şey tak. Yüzüne çirkin bir şey tak.
Ee, ve sinirlenmiş o yüzüne taktığın resminin karakterini üzülmüş bir şekilde, sinirlenmiş ve üzülmüş bir şekilde canlandır. Şansımıza bu var. Yaparım, yaparım. Üzüldüm be. Hiç kimseyi bayağıdır kesemiyorum ormanda. Aa, çok üzüldüm. Aa, aa, aa. Nasıl ama, beğendiniz mi? Rolcülüğümü size burada gösterdim. Ve hemen beşinci aşama. Son olarak beşinci aşama. Ee, çok aşırı yüksek bir yerden ama arada iki buçuk metre olan bir yerden atla. Ee, üç iş yok. Atlarım. Yani ben at, atlama ustasıyım. Oo, lan yine atladım. Ha, atlamayı çok seviyor demek ki insanlar. Siz atlamacı mısınız kardeşim? Atlamacılar. Atlamacılar şerefine bu videoya beş like gelmez mi? Arkadaşlar abone olun ve videoya atlamacı, atlamacılar şerefine beş like atın. Ece abla da bir like atsın yani. Abone like at, abone ol, beş like atmayı unutmayın. Bunu da unutmayın. Alvaynç bir daha hiç kanalda video atmayı aksatmayacak. Görüşürüz.